Evet, Çemişgezek Tekeli köyünden çobanların tarafından bulunduğu yavru ayı köpeklerin kovalama sebebiyle hayvan taşta aşağı gelerek düşmüş vaziyette, perişan. Evet, bu işte yavru ayı taştan aşağı gelmiş, halsiz bitkin halde.
Bir ayı yavrusu, yabani ayı yavrusu. Büyük ihtimal kayadan düşmüştür, şu kayalıktan. Çobanlar tarafından bulunmuştu. Tunceli ekiplerine bildirip 1,5 saatte burada olacağını söylediler. Burası Tekeli Köyü, Çemişgezek, Tunceli. Ay yavrusu, yaralı bir ay yavrusu doğada bulduk. Tunceli ekiplerine bildirdik ve biz de köye götürüyoruz. Tekeli Köyü, Çemişgezek. Yaralı bir hayvan. Çobanlar tarafından bulunmuştu.
Yiyor, yiyor.
Bir iki tane elma yesin kendine, yazık.
Kokladı ama yemiyor.
Hadi gidelim, gel gel. Gel hele, gel gel.
Hadi gel gidelim, gel. Gel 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 gel.
Hadi sana bal verek hadi.
Gel.
Abi sen arada bir kovan getirdin keşke ya.
Aynen.
Yeter. Ha.
Yemez ha, o şeydir ha. Zedelenmiş ya bir kere. Korkuyor.
Yiyor la odur.
Bir ayı yavrusu, Yabani ayı yavrusu.
Ye. Ye.
Büyük ihtimal kayadan düşmüştür, şu kayalıktan. Çobanlar tarafından bulunmuştu.
Hayvan yiyemiyor, çok perişan.
Dişleri mi diye kırılmış.
Allah Allah.
Öyle diyordu sanki.
Baksana.
Hayvan taştan aşağı gelmiş ya.
Bak buralar hep yaralı da.
Aynen aynen.